Yükselen aslanların dokuz ve üçüncü eksenleri etkileniyor. dokuzuncu evleri yükselişe, üçüncü evleri düşüşe geçiyor diyebiliriz. Ne dedik? Kuzey ay düğümü girdiği alana iyi şans, bolluk, bereket getirirken, e, genişleme getirirken güney ay düğümü girdiği alana daralma getirir. Burada ben o daralmayı yaşıyorsam arkadaşlar, daralma yap deniyorsa bana, ben de onu yapıyorsam e, bu alanda bu sıkıntı yaşamam demektir. E, bütün bu videonun sonuna o kısmı ekleyeceğim tabii ki, anlatacağım orayı. Evet, yükseleni aslan olanın dokuzuncu evi dış seyahatler, uluslararası alanda e, seyahatler yapabilirsiniz. Akademik konular gündeminize gelebilir. Belki akademik kariyer yapmaya karar verebilirsiniz ya da akademik kariyer yapıyorsanız o alanda bir yükselişe geçebilirsiniz. E, uluslararası alanda e, tanınma, ün getirebilir size. Aynı zamanda dokuzuncu ev ruhsal ev, yaradanla bağlantı konuları, e, ruhsal alanla bağlantıya geçebilir yükselene aslan olanlar. E, ithalat, ihracat konuları, uluslararası ticaret, uluslararası eğitim, yüksek öğrenim konuları, hukuk konuları, felsefe konuları gündem olarak size iyi gelecek alanlar. Yani siz bu alanda hayatınızda fırsatlar, şanslar, nasipler alacaksınız. Yükselen aslan olanlar hayatı belki daha dar açıdan bakarken daha geniş açıdan bakmayı öğrenecekler. Çünkü e, biz bunu maddi dünyada uluslararası alan olarak görürken e, dokuzuncu evi genel olarak hani dört büyük alemde e, tepeden bakma, olayları daha açıdan görme ve hayatınızın bu alanda e, iyi fırsatlarla genişleme alanına geçtiğinin göstergesi. Ancak üçüncü ev konuları sizlerin e, hayatınızda sizi daraltan, sıkıştıran konular olarak gününüze, gündeminize gelecek demektir. İletişim konuları özellikle arkadaşlar, yakın çevre ve komşularla alakalı özellikle. E, eğitim konuları gündeminize gelecek demektir. Yani e, bu alanda daraldığınızı, sıkıştığınızı hissedebilirsiniz. İletişim problemleri e, noktasında sıkıntı yaşadığınızı hissedebilirsiniz yükseleni aslan olanlar bu on sekiz aylık süreçte.
Şimdi yükselen Başak olanların iki ve sekiz evlerine denk geliyor. Güney ay düğümü terazi ikinci evlerine, kuzey ay düğümü koç sekizinci evlerine geliyor. Ne demiştik? Güney ay düğümünün girdiği evde birazcık daralma, sıkılma, e, o alanla ilgili bir takım e, sınanmalar. E, fakat kuzey ay düğümünün geldiği alanda da genişleme olur demiştik. Şans nasip olur dedik. E, bu noktada ikinci ev yükseleni Başak olanların ikinci evine gelen güney ay düğümü terazi, kişisel gelirler, e, işte maddi ve manevi değerler noktasında kendilerini huzursuz, e, yalnız hissedebilirler. Bunun dışında burası aynı zamanda kişinin kendi kişisel gelirleridir.
Biz burada deriz ki kişinin kendinden kaynaklı maddi ve manevi gelirlerinde bir daralma, bir sıkışma yaşayabilir. İlla ben kazanacağım, illa ben elde edeceğim deyip, deyip hırs yapmayın. E, kişinin aidiyet duygusu zayıflayabilir. E, bu konuda yükselen başaklara ben derim ki evet, ruhunuzu besleyin, e, ruhunuzdaki bilgeliğe yönelin. E, çünkü burada kadersel planda sekizinci evden yana şans, nasip, kısmet geliyor. Burada sizin dışınızdaki başkalarından kaynaklı size gelen gelirlerin göstergesi. Evliyseniz eşiniz, babanız ya da ortaklarınız, iş yaptığınız bir alan, sizin bizzat e, çaba göstermeksizin e, size gelen gelirler kısmından şanslısınız demek, aile, miras konuları demek, e, eşiniz ya da babanızdan kaynaklı bolluk, bereket demek. E, mesela kredi almak isterseniz ya da işte bir borçlanmaya girerseniz kolaylıkla ödersiniz demek. Yani sekizinci ev konuları noktasında şanslı yükselen başaklar e, bu on sekiz aylık süreçte. Yani başkalarından kaynaklı rızkınızda bollaşma, genişleme varken kendinizden kaynaklı bizzat çalışıp edindiğiniz alanla alakalı alanda kendinizi daralmış hissedebilirsiniz. Burada ne yapalım? E, şifalanmaya geçelim, hırsı bırakalım. Teslimiyet ve tevekkülde olalım inşallah.
Yükselen teraziler. Evet, yükselen terazilerin e, aksın tam ters dönüşü güney ay düğümü birinci evlerine girecek demek arkadaşlar. Ve e, kuzey ay düğümü yedinci evlerine girecek. Ne demek? Önce iyi taraftan başlayalım. İkili ilişkilerde, partner konularında, e, ortaklıklarda iyi şans, nasip, kısmet gelecek alanlarına. E, onlara e, kendileriymiş gibi onları düşünen kişiler gelecek hayatlarına. Yani öyle kişiler olacak ya da hayatlarında var olan kişiler kendi için ne istiyorsa bu kişiler için onu isteyecekler. O yönden ikili ilişkilerde, ortaklıklarda e, bu kişiler şifalanacaklar ve şansları olacak. Daha iyi bir döneme girecekler. Ancak şahsi planda kendi hayatlarında kişisel yetenekleri ya da ruhlarını nasıl algıladıklarıyla ilgili konularda e, sıkışma, daralma yaşayabilirler. Bireysel anlamda sadece kendi özleriyle ilgili sıkıntılar yaşayabilirler. Ancak yedinci evden e, Kuzey Ay düğümü orada olduğu için ikili noktada eşleri, partnerleri onları bu dönemde destekleyecek yegane kişiler. O yüzden ben derim ki yükselene terazi olanlara e, eşinizden ya da dışarıdan gelecek destekleri almaya açık olun. Çünkü bu sizin kendinizi çok sıkışık ve dar hissettiğiniz bir alan. O yüzden empati kurma noktasında buna dikkat edin. Kendinizle ilgili olaylarda olaylara e, empatik yaklaşamayabilirsiniz.
E, haksızlıklara uğrayabilirsiniz. Adalet konularında, e, görünmeme, bilinmeme konularında sıkıntı yaşayabilir e, yükseleni terazi olanlar. Ancak dediğim gibi yedinci evler, yedinci ev eş ortaklıklar evi, diğer kişilerin bulunduğu ev, davalar, e, danışmanlıklar, bu alanlarda hayatları daha iyi bir e, tarafa evrilecek, bir alan açılacak arkadaşlar. Bakın e, şu ayet var ya, her zorluğun içinde bir kolaylık vardır. O yüzden bu döngüler tam da bu arkadaşlar. Tam bu ayetin karşılığı. Yükselen akreplerin altıncı evlerine kuzey ay düğümü, on ikinci evlerine güney ay düğümü girecek arkadaşlar. Bu ne demek? Yükseleni akrep olanlar altıncı ev konularında şanslı olacaklar, nasipli olacaklar demektir. Ne demek bu? E, altıncı ev konularımız özellikle hastalık, bir hastalığı varsa şifalanma alanına geçiş yapacak demektir. Şifa gelecek demektir ona. Çalışanlarla ilgili problem yaşıyorsa şanslı olacak o alanda. İş ortamı sıkıntılıysa e, daha anlayışlı, e, empati kurabilen kişilere dönecek şu anda içinde bulunduğu kişiler. Günlük işlerinde çok daha rahat, günlük hayatları çok daha rahat akacak demektir yükseleni akrep olanlar. Ancak yine yükseleni akrep olanlar on ikinci ev kadersel planda müdahale edemediğimiz alana güney ay düğümü denk geleceği için hiç bilmediği alanda sıkıştığını, daraldığını, bunaldığını hissedebilir. Hastaneler, e, hapishaneler, bilinç dışı, bilinçaltı alanlar, farkında olmadan kontrol dışında olduğu alanlarda e, kişi e, sıkışma ve daralma yaşayabilir e, diyebiliriz. Bu noktada da kişi ne yapacak? E, ilahi teslimiyetle kendi üzerine düşeni gayreti gösterdikten sonra teslimiyet ve tevekkülle birlikte e, bu on sekiz aylık süreçte e, şifalanmayı seçecek diyelim.